Ah! Ah! Geldi. Hadi bakalım. Hazır mıyız? <laughs> Neuvillette ve Zhongli wishlerimiz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Evet, Sonsuz Akış kitabı seçildi. Aa, çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Atıyorum ilk onluyu. Hadi ne olur erken ver ya. Favonius okey. Çalışır. Hah, ikinci onlu. Clip captured. Gelmedi. Gidiyorum üçüncü onluya. Hadi ya. Barbara Cons 15 oldu. Hadi. Of, son onlu bu. Hadi ne olur ver, ne olur ver. A Hayır ya. Dönüştüreyim mi? Frozen. Şaka. Atacağım atacağım, o bir şey atacağım. Okey. 4. Hadi gül yüzümüze. Hadi gül yüzümüze. Yine olmadı. Hadi ya. Son bir wish. <laughs> Bütün mentalinizi şu an buraya aktarın. Bu çocuğa alalım bu kitabı. Abi. Hayır ya. Frozen olamadık. Atıyorum. İlk iki tane atıyorum ya bunda bu sefer. Bunda hiç pity yok diye biliyorum bu arada bu hesapta şu an. Hemen çek. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Wow. 46.
Evet. 56. Hiç bana mısın demedi. Aa, Fischl. Fischl iyi oldu. 66. Hadi bakalım. Ah be, ah be. Ne bu 3 tane de wish'le bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Fenalık geldi bak ha. Aa, burada da var. Tamam tamam, bakacağım şimdi. 67. 68. 69. Ah. 70. 71. Yani Neuvillette alıyoruz değil mi? Kon 0.
Aynen. Bir tane Constantine bilet alıp çıkıyoruz yani hesaptan. Onu da alamayacağız büyük ihtimal.
Hadi bakalım.
Tüm işler gidecek gibi hissediyorum.
Hayır hayır, alırız alırız. Pitin kaç? 5, 10, 15, 20, 25, 30, tam 30.
30.
Tam 30 piti.
Tam 30'a bıraktım. Havalı olsun diye.
Hadi. Hadi yapıyoruz. Yaptık yaptık yaptık. Atıyorum. 40.
40.
Olsun olsun. Ya iki tane konus geldi. Çok iyi. Çok iyi.
Bu arada Heizo istiyorum. Heizo C6 olursa kasarım yani.
O zaman bol bol Heizo gelse bayağı iyi olur. 40, 50.
Bayağı iyi olur. Tamam tamam.
Okey okey. Alacağız alacağız. Sacrificial Sword bu arada bayağı iyi oldu.
R5 R5 oldu. Güzel oldu.
Bayağı iyi geldi. Gidiyoruz 60'a.
Hadi bakalım. 50-50 kazanalım da 80'de geliyorsa gelsin.
Fischl'ın konsa ihtiyacı varmış. İyi oldu, iyi oldu. Hiç moral bozmak yok. 70. Hadi.
<laughs>
Aa, inanamıyorum. Ne yapmışlar bu banner'ın şanslarıyla mı oynamışlar?
Bir tane Heizo gelmedi.
Neyse, kons 80 bu arada. Hadi artık. Hadi.
Zahmet olacak.
Hadi ver bize ya.
<clears throat> Jin gelirse okeyim. Eğer kaybedersem bu arada.
Kazanacağız, kazanacağız. Bizim bu Neuvillette. Ah!
Aynları. Okey, hesapta yoktu. Okey, kafi.
Watcher of the
Devam edebilirim.
Neyse, Heizo geldi diyelim. Devam ediyorum.
Tighnari ben kasar oynarım. Hiç sıkıntı yok. Devam. Moral bozma. Moral bozmuyorum.
10.
Böyle olacağını biliyordum o yüzden.
20. Yine demedi. Fish'in hala konser ihtiyacı varmış.
10-0'dı ki benim fişim.
Harbi mi? 30.
Evet.
Hadi bir görseydik, bir 40 piti de bir ver bakalım bize ya. Hadi bir ver. Tek onlu da iki tane. 30'da mıyız? Aa geldi.
Aa,
İyi erken geldi. 40'ta geldi.
40'ta geldi. Hadi Jean artı Neuvillette.
Güzel geldi.
Jean artı Neuvillette. Hadi.
Hadi. Yes.
Eyvallah.
Atladım bir andaki.
Hadi Jean. Yok.
Gelmedi. Bırakalım mı?
Evet. Kafi.
Artıya bas. Tamam. Oha. Hepsini mi dönüştüreyim? Hepsini basıyorum. Kaçtı ki pitimiz? 64 müydü? 10. Bak geçmişi göstermiyor. 64'tü galiba değil mi? 74 diyelim o zaman. Evet 74. Gördük bu arada 5 yıldızımızı. Hadi kazanalım ya. Hadi kazanalım da içimizin yağları bir erisin. Hadi. Kazandık. Kazandık. Hayırlı olsun. Şonni'ye devam. Okey, dediği atıyormuşuz. Hiç piti yok bu arada. Bayağı sıfır diye sayıyorum. 12. Konse ihtiyacın olan karakter var mıydı 4 yıldızlardan? 22. Varmış bu arada Fischl'da ve Heizou'da. 32. Gelmedi yine. İyi, güzel atıyor. 42. Dönüştüreyim mi? Aldım. Şurada bir tane vardı. Bunu da aldım. Bunlardan yok. 42, 43. Bir anda only stack atıyor. 44. Hadi. 45. Of ya. 46.
47. Abla yazdım da görmedin galiba. Kinçin yetenekleri bende 5, 4, 5 ama devasa hasarlar veriyor. Yükseltmeli miyim? Her türlü yükseltmen gerekiyor. Yetenek seviyelerini crown vermek istemiyorsan bile yükseltmen gerekiyor. Crown'u vermezsin ama yine de kas yani. Delirtecek şimdi. Alamıyoruz da değil mi? Abi hayır ya. Alamadık Shonli'yi. Ha atalım belki gelir. Okey. Bir mucize bekliyoruz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 60, 61, 62, 63. 63. 73'e gidiyoruz direkt. Atıyorum. Hadi bir anda. Ah be. Olsun ya ya konusu geldi. Ah, ah, geldi. Ah, kazandık.
Greetings. I am the Chief Justice, or Iudex, of Fontaine. But you may simply address me by using my surname, Neuvillette.
Kazandık.
Not because I wish to keep my distance from you.
Chat kazandık.
No, I am merely conscious that being overly familiar may bring the impartiality of the judiciary into question in some people's eyes. If you have any requests or concerns, then, to the extent permissible by law at least,
Yok ama artık ya. <laughs> Zaten bir şey kalmadı. Son wish'le aldık bayağı. Yayıncı şansı doğru.